أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا وسيد الأنام محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وعلى إخوانه من النبيين والمرسلين، وعلى الملائكة المقربين، وعلى عبادك الصالحين من أهل السماوات وأهل الأراضين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان. صدق الله العظيم.
وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. والحمد لله رب العالمين.
Aziz kardeşlerim, Allah bugünü de hakkımızda mübarek eylesin. Her memnun edici netice bir kısım sıkıntılı mukaddimelere, başlangıçlara bağlıdır.
بِقَدَرِ الْكَدِّ تُكْتَسَبُ الْمَعَالِي demişler. Sıkıntı ne kadar çok olursa,
meşakkatler ne kadar zorlayıcı olursa, terakki o ölçüde amudi olur, yeni ifadesiyle dikey olur.
Sıkıntıların zembereği çok serttir. Öyle çeker, öyle yükseltir, öyle bir noktaya
ulaştırırlar ki, siz geniş zamanda senelerce başınızı yere kor, ahu enin edersiniz de, bir sıkıntıyla ulaştığınız yere ulaşamazsınız.
Baharlar sıkıntılı ve endişeli sinelerde çiğnenmiştir.
İyi günler sıkıntılı gecelerin bağrında zuhur etmiştir. Yalancı şafaklar zuhur etmeden evvel geceyi koskoyu bir karanlık bastırır. Bellidir ki arkadan bir yalancı şafak zuhur edecek. Şafak yalancı da olsa onu daima doğru şafaklar takip eder.
Burada döktüğünüz terlerden, İslam uğrunda şakaklarınızda çektiğiniz ızdıraba kadar, kasıklarınızda duyduğunuz sancıya kadar
her şey bir mekik gibi geleceğiniz adına bir kanevçe hesabına işleyip duruyor. Siz bir taraftan bir ümit, beri tarafta endişe arasında mekiğinizi hareket ettiriyor. Geleceğin dantelasını örüyorsunuz.
Sanmayın ki buradaki terleriniz de boşa gidiyor. Ben kendi hakkımda ne düşünürsem düşüneyim, o benim bana ait hesabımdır. Ben bana ait hesabımda sizin de sevmeyeceğiniz vadilerde dolaşabilirim. Siz yadırgayabilirsiniz. Böyle demeseydi diyebilirsiniz. Ama beni mazur görün. Bazen belki bir meselenin sarhoşu oluyorum. Fakat sizin hakkınızda hep hüsnü zan besledim. Sizi kaydederken, sizin hesabınıza bakarken, sizin durumunuzu değerlendirirken sol gözümü kapadım. Defterin sol tarafına elimi koydum. Sol meleğe dilini tut dedim. Ve hep sağı işletmeye çalıştım. Sağla baktım, sağla gördüm, sağca görmeye çalıştım. Ve her şeyi defterin sağ tarafında aradım. Sizin durumunuzu Azrail'in değil, ona da ruhum feda olsun. Cibril'in emanet gamzeden kanatları altında değerlendirmeyi düşündüm. Sanmayın ki şuradaki teriniz de boşa gidiyor. Attığınız adımlar, bana sormayın değeri nedir bunun? Vakaları, raporları orada değerlendirecek zata sorun gittiğiniz zaman. Ben bilemem. Ben de bilemem, onu melek de bilemez. Onlar vakayı rapor ederler. Sizin her şeyiniz, içinizde beliren küçük bir endişe, bir korku, bir telaş ve sonra yine onun sonsuz kudret ve kuvvetine güvenerek söken bir şafak gibi kalbinizin karanlıklarında söken ümit şafakları ve bu iki şey arasında gelip giderek istikbalinizi nesçetmeniz, mutlu geleceği örmeniz. Ne mutlu size ki Allah sizi iyi şeylerde istihdam ediyor. Sizi göreceğimiz ana kadar biz de dalalet vadilerinde yalnız, garip, kimsesiz, çok defa da ümitsiz dolaşıyorduk. Siz kendi saadetinizi temin edebilecek yolu bulmakla kendi hesabınıza çok şey yaptığınız gibi, bizim gibi sizleri görmediği dönemlerde yer yer inkisarlar içinde, ümitsizlikler içinde yaşayan insanlara da siz güç oldunuz, kuvvet oldunuz, reca kaynağı oldunuz, ümitlerine fer oldunuz. Kim bilir Kur'an dile gelse ne söyleyecekti? Benim birkaç asırdan beri garip yaşayan Kur'an'ım ne söyleyecekti?
Nesiller yeniden ona yönelirken, kervan kervan yönelirken, o açılıp okunurken, evlerde terdat edilirken, manaları nurdan hüzmeler halinde şerh edilirken ve nurdan çağlayanlar gibi her şey akıp akıp gelip içimizde havuzlaşırken, dili olsaydı da Kur'an bunu dile getirseydi, o söz sultanı, o diller dili, o beyanlar sultanı kim bilir nasıl anlatırdı bunu. Kur'an dünyada bize indi. Orada size bu Kur'an inecek mi inmeyecek mi bilmem. Ama belki Kur'an'ın bir misali, sizin haliniz, sizin tavırlarınız, sizin düşünceleriniz orada Kur'ani bir beyanla size ifade edilecek. Burada Kur'an'ı dinlediğiniz gibi onu dinleyeceksiniz. Size ümit ve endişeler arasında bir danteladan bahsettim. Bu dantelanın bir yanındaki atkısını bir yerde ifadeye kendimi zorladım. İfade ettim diyemem, zira o ifadeye hakaret olur, hürmetsizlik olur. Ben hiçbir zaman gönlüme göre planladığım şeyleri ifade edemedim. Ettiklerime de binlerce hamdolsun, Rabbime karşı nankörlük olur. Ama ifade edemedim diyorum. İfade edenler ifade ederken, istifade edenlerin çoğunun kalbi duruyor, nutku tutuluyor, Allah diyor ve mescitte yıkılıp gidiyordu. Söz sultanları ifade ediyordu. Onların ifade ettiği meseleleri benim gibi birilerinin ifade etmesi, bülbül yuvasına saksağının konup orada bir şeyler, bir şeyler mırıldanmasından başka bir şey değildir. Ama sizin teveccühünüzü askıda bırakmamak, boşlukta bırakmamak için ve hem sizin o hüsnü zannınıza sığınarak bir gün şöyle diyeceğim avazım çıktığı kadar, ben bir yalancı olsam da ey benim Rabbi Rahim'im, bu cemaati hüsnü zanlarına binaen benim hakkımda yalancı çıkarma diyeceğim. İşte ben sinelerinizde köpürüp dışarıya vuran, drakşan çehrelerinize vuran ve onun ifadesi olarak kim bilir kaç saat evvel sizi şu camiye zorlayan, burada ter içinde size sohbet beklettiren ve Kur'an'ın nur efşan beyanını dinlettiren O hüsnü zannınıza sığınmak için diyemesem de, deme imkanını bulamasam da, ifadelerimden utansam da, her defasında bu inşallah sonuncusu olsun desem de, yine çok defa sizi kıramıyor, isteklerinizi aşamıyor, teveccühlerinizden geçemiyor, bir bakışınıza takılıp yine huzurunuza geliyorum. Ümit dedim, bu da benim ümidim, çok görmeyin. Siz Rabbime karşı ümit besleyeceksiniz. Ve bir taraftan da kalbinizin bir yanında, kalp peteğinizdeki arıların bir kısmına kalbinizin bir yanında ümit peteklerini ördürürken, nesçettirirken, diğer yanına da endişeye dair bir petek nesçettireceksiniz. Kalbinizin bir yanına bakarken kalbiniz tir tir titreyecek. Hazreti Sadık-ı Masduk beyanına ruhum feda olsun şöyle diyor: يَدْخُلُ الْجَنَّةَ أَقْوَامٌ أَفْئِدَتْهُمْ مِثْلُ أَفْئِدَةِ الطَّيْرِ. Cennete o insanlar girecekler ki kalpleri güvercinlerin kalpleri gibi tir tir titriyor. Kalbinizin bir tarafında endişeden bir petek olacak. Nazarlarınız her iliştikçe iki büklüm olup inleyeceksiniz. Başınız dönecek, düşecek gibi olacaksınız. Nazarınızı çevirip kalbin öbür yanına bakacaksınız. Kalbin öbür yanı açılıp kapandıkça size ümit dostum ümit diyecek. Allah'ın reca kapısı çok geniştir. Bütün insanlık girse, bütün insanlık girse bir yanını bile doldurmaz. Ve siz yeniden küheylanlar gibi şahlanacaksınız. Bütün hayatınızı bu iki duygu arasında nescedeceksiniz. Heyecanla çarpacak kalbiniz. Tuttum, tutacağım, iki adım kaldı diyeceksiniz. O hale geleceksiniz ki iki adım ötede neredeyse hemen adımınızı yenileseniz o cisim olmadan herhangi bir varlığa benzemeden münezzeh ve müberradır. Ama hayalinizde veya kalbinizde veya duygularınızda varmış iseniz şayet o iklime, sırrınızda, hafinizde, hafanızda, ahfanızda bir adım daha atsam Rabbimin ayaklarının dibine adım atacağım diyeceksiniz. O sizin anladığınız manada ayaktan da münezzehtir, kurbiyetten de münezzehtir, cismiyetten de münezzehtir, müberradır. Ama kalbiniz, duygularınız, hülyalarınız, rüyalarınız sizi hep onun ikliminde gezdirecek. Bulduğunuz her ışığın etrafında pervaz edeceksiniz. Şu yalancı ışığa karşı gösterdiğiniz teveccüh de ondan. Böyle bir aldanmadan dolayı zannediyorum sizi hesaba çekmezler. Çünkü bir göz hatırına çok gözler sevilir. Kim bilir çent defa Mecnun ceylanları tuttu, gözlerine baktı. Sonra dize geldi, hıçkıra hıçkıra ağladı. Leyla'ya benziyor bu gözler dedi. Ve siz bir perdenin verasında, o perdenin önünde durmuş türkü söyleyen alkış tutuyorsunuz. Asıl yürekleriniz perdenin arkası için çarpıyor. 52 senedir benim yüreğimde o perdenin arkası için çarpıyor. Açılmadı ama ümidimi yitirmedim. Açılacak bir gün. İnanıyorum açılacağına. Yitirmedim ümidimi. Hele sizin içinizde olunca, hele günler şafağa doğru koşunca, hele sadık şafakların horozları ötünce, hele ümmeti Muhammed için emareler emareleri takip edince, ben daha da ümitlenmeye başladım. Sıyıracak bir gün, ruhu Seyyidül Enam'ın derler ya, Ahmet Rufai Hazretlerine hicabı sıyırıp onun o derin isteklerine karşı öp, arzusunu çektiğin eli dediği gibi öyle zannediyorum ki arzular cinnet zeminine çekildiği, cinnet zemininden dolaştığı böyle bir noktada bir gün o da o keyfiyetten, kemmiyetten inerse cemali ve kemalinden perdeyi sıyıracak, doya doya seyredin diyecek. يَرَاهُ الْمُؤْمِنُونَ بِغَيْرِ كَيْفٍ وَإِدْرَاكٍ وَضَرْبٍ مِّن مِّثَالِ فَيَنْسَوْنَ النَّعِيمَ إِذَا رَأَوْهَا فَيَا خُسْرَانَ أَهْلَ الْاعْتِزَالِ. Bir gün görecekler. فَسَتَرَوْنَ رَبَّكُمْ كَمَا تَرَوْنَ الْقَمَرَ لَيْلَةَ الْبَدْرِ buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Semada şu dolunayı gördüğünüz gibi Rabbinizi bir gün şeksiz şüphesiz öyle göreceksiniz. Belki çoklarınızın vicdanlarına ve kalbine perdeyi sıyırıp burada gösterecektir. O sizin bildiğiniz şey. Fakat ben o ümit kapısını az araladım. Müsaadenizle sonuna kadar itip o misalin çehresinde sizin durumunuza baktırmak istiyorum.
Her defasında mübarek ruhuna benzeyen yeşil kubbenin altında edeple, saygıyla, temkinle, dikkatle iki büklüm olup dinleyen Ahmet Rufai Hazretleri hayatının son demlerine gelmiştir. Son demlerine gelmiştir ama bir kerecik temessül edip Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yüzünü hakiki olarak cismaniyetiyle görememiştir. Rüyalarında görmüştür, hayal etmiştir. Belki çok defa diz dize vermiştir mana aleminde ama merak ediyordur, arzu duyuyordur. Şiddetle bir arzu içinde bir kerecik olsun hakikaten görebilseydim, Resulullah'ı bir kerecik olsun görseydim arzusuyla yanıp tutuşmaktadır. Ve bir gün hayatının son demine doğru bu arzu artık delirtecek hale gelir. O Ravza-i Tahire'nin karşısında menkıbelerde öyle diyorlar. Belki de son, belki içinden geçen şeyler öyleydi. Belki de bu benim son haccımdır. Bir kere nasip olmadı. Ceddi emcedi, soyu. O soya ruhlarımız feda olsun. O eli bir kerecik öpseydim hakikaten. Bir kerecik gül kokluyor gibi koklasaydım. Ne olurdu? Şu demir perdeler o kadar mani mi? Toprak senin bana ulaşmana o kadar mani mi? Ben biliyorum ki sen cennette de olsaydın, biz çağırdığımız zaman koşa koşa hemen gelirdin. Toprak ne oluyor ki senden benim arama girsin? Belki bu duyguları içinde heceleyip duruyordu. Birdenbire milletin anlayamayacağı şekilde Ravza-i Tahire yarıldı ve bembeyaz nurani bir el dışarıya çıktı. Öp arzusunu çektiğin eli diyordu. Onu doya doya kokladı, yaladı, öptü. Nasip etsin Allah cümleye. Mücrim dudaklara olur mu bilemiyorum. O mücrim dudaklara da Allah nasip etsin. Sonra başını Ravza-i Tahire'nin bir eşiğine koydu. Değer gayri bu baş, kaldırım taşı gibi çiğnensin artık. Bilenler bilip geçti, bilmeyenler basıp geçti. Her bastıklarında o zevk duyuyordu. Çünkü o bir kerecik bile olsa o mübarek eli öpmüştü. Men talebe vecedde vecede. Talep eden, arzusunu çeken, arkasına düşen, ciddiyet gösteren, bu işe ölesiye kendisini veren er geç bir gün yakalar. Arzunuz Rahmansa bir gün ona da vail, nail ve vasıl olacaksınız. Arzunuz Allah ise şayet, İnanıyorum Allah o vuslatı da tahakkuk ettirecektir. Ettirsin rahmeti engin sizin içinde, benim içinde. Biz onun için bu yola çıktık. Derdimiz değildi bu işler, onun için çıktık. Hizmet ediyorsak, ediliyorsa inşallah onun içindir. Onun rızası içindir, onun hoşnutluğu içindir. Ve bunun neticesi onun marziyatıdır ve cennet nimetlerini unutturacak, onun cemali ba kemalini, ışıklar kaynağı güzelliğini, güzellikler kaynağı güzelliğini görmektir. Allah bu son noktayla bizleri şereflendirsin. Sinelerimize yanıyorsa, yanmıyorsa kıvılcım saçsın, aşk ateşiyle yaksın, kavursun, kebap etsin. Sonra da yansam da ocak gibi gam eyleme misal, yakma beni ateşlere, ayar ateşine ey çarkı cefakar. Onun ateşine yanmak. Bir an belayı dertten eyleme cüda beni demiş Füzuli. Bela istenir mi istenmez mi? Fakat aşk ateşine kendisini salan başka türlü söylemez, başka türlü düşünmez. İşlerimizin çok kıvılcıma ihtiyacı var. Yanmalı sineler, kebap olmalı. Etrafı o kebabın kokusu sarmalı. Ruhaniler inecek o kokuya, melekler inecek o kokuya. Neyse ki o bilemeyeceğim. Ve sonra bir nevbahar olacak. Güllerin gerdanlarına bülbüller konacak. Onu minber sayıp şakır şakır ötecek. Ve siz ümit ediyorum bunu göreceksiniz. Mekiğinizi endişeler ve ümit arasında işlettiğiniz sürece, gönülleriniz güvercinlerin kalpleri gibi Allah'ı andıkça tir tir titrediği sürece. Mevzuun hakkı değildi. Bundan evvelki mevizede başka bir yerde o ümidi recayı arz etmeye çalışmıştım. Ama endişeye, korkuya temas edememiştim. Bu ölçüyü tamamlamakta yarar var. Bunların ikisini birbirinden ayırdığınız zaman kıstassızlık olur. Denge bozulur. Bir taraftan endişe olacak, bir taraftan ümit olacak. Sadece ümide kapılır giderseniz laubali olursunuz. Allah'a karşı gayri ciddi olursunuz. Sadece korkuya takılır kalırsanız Allah takılıp kalmadan muhafaza buyursun. O zaman da ümitsizliğe düşersiniz. Yese düşer ve mahvolursunuz.
Bir taraftan ümitleneceksiniz ve şahlanacaksınız. Beri taraftan endişeyle iki büklüm olup Allah'a sığınacaksınız. Kalbiniz Allah Resulü'nün beyanı içinde ifade edildiği gibi ben ondan daha tatlı beyan bilmiyorum. Güvercinin kalbi gibi tir tir titreyecek. Denge bu. Menkıbelerde rivayet ediliyor. Allah Resulü'ne de isnat ediliyor. Abid ve dikkatsiz iki kardeş. Abid ibadet eden demek. Kendisini kulluğa salmış insan demek. Kulluğun çayırlarında, kulluğun yamaçlarında. Oralarda otluyor, oralarda su içiyor, oralarda dolaşıyor, oralarda şakıyor. Hep kulluğun yolunda. Kulluğu öyle bir şehre haline getirmiş ki, kulluk yapmadığı zaman kalbi sıkışıyor. Kulluk yapıyor, namazıyla, niyazıyla. Abid diyoruz buna. İyyâke na'budu derken, yalnız sana kulluk yapıyor derken, işte bu kulluğu yaptığımızı söylüyoruz. Yalnız Allah'a kulluk yapıyor diyor, bu kulluğu ifade etmeye çalışıyoruz. Ve diğeri de kulluğu içinde dikkatsiz. Kulluk yapıyor ama dikkatsiz. Yer yer men gibi düşüyor. Yer yer çamura giriyor. Yer yer bir şeye takılıp kalıyor. Ve Allah çok gafur, çok rahim. Her gün bunu biraz daha anlıyorum. O kadar size müjde vermeye hakkım, selahiyetim var mı bilemeyeceğim ama benim bildiğim fazla sayılmaz. Eğer onun bu mevzuda bize bakışını benim bildiğim kadarıyla dahi size anlatsam, şimdi hissettiğiniz şeylerden çok farklı şeyler hissedeceksiniz. Kendi ruhi tecrübelerim içinde o bize çok başka bakıyor. Bize bakışı çok farklı. Bilemezsiniz. Vicdanım kabre doğru yaklaştıkça, rikkat kazandıkça onun bakışını daha iyi değerlendiriyorum. Ve diyorum ki, yürüdüğüm yolun her dönemecinde Hazreti Lut'un hanımı Odetta gibi benim için taş kesilme var iken rahmetine enginmiş ki senin rahmetine enginmiş ki ben buraya kadar taş kesilmeden geldim. Her gün daha iyi hissediyorum. Yürüdükçe arkama bakıyorum. Taş kesilmediğimi görüyorum. İki büklüm oluyorum. Seni çok seviyorum diyorum. Senin gibisi sevilir diyorum. O Recep babı. Onu ne kadar açmaya izin veriyor bize bilemiyorum. Biz ancak sadık-ı masdukun açtığı kadar açmakla mükellefiz. Ötesinde zorlayamayız o kapıyı.